Selam çiftçi dostları. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün günlerden 25 Aralık 2021. <clears throat> Ben de son kalan tarlamızı bugün ikileme yapmaya gelmiştim. Yazdan sürülme bir yerimiz vardı. Onun şu anda ikilemesini yapıyoruz. Bu zamana kadar ne yaptık? Kanola yerlerimizin 3 defa ilaçlarını yaptık. Sürmelerimizi yeni bitirdik. Yağmurlar bu sene çok güzel. Yeni süremediğimiz yerleri sürdük. Sürdüğümüz yerlerinde ikilemesini yapıyoruz, karıştırdık. Bugün son tarlamızı yapıyoruz. Bundan sonraki kısım da artık üre gübrelerini nasip olursa atacağız Ocak ayında. Ama ilk baştan kepir yerlerimize, kuvvetli yerlerimize amonyum sülfat atacağız buğdaylarımızda. İşte bugün çocuklar 3 traktör şeye gittiler. Kanola yerlerin ilaçlamasını, fungisitlerini atmaya gittiler. Onların da bu bölümde son ilaçlamaları olacak kısmetse. Onların da salı günü yağmur diyor. Onlara da bir 17-18 kilogram civarında amonyum sülfat atacağız herhalde. Yağmuru bekleyeceğiz. Yapraklarda durup yakmalar olmasın diye. Hemen yağmur yağarsa erisin diye. Şimdi ondan sonra da tekrar buğdaylara döneceğiz ve buğdaylarda kuvvetli yerlerimize amonyum sülfat atacağız. Aşağı yukarı 17-18 kilogram civarında. Ama tabii yağmuru bekliyoruz hayırlısından. Şu anda ikilemeler çok güzel oluyor. Evet, buğdaylarda da amonyum sülfatlarımızı herhalde bugün yarın atarsak ilaçlama bittikten sonra ondan sonra Ocak ayında sonuna doğru bir üre atımımız olacak 15 kilo civarında. Ondan sonra Şubat ve Mart aylarında yeniden tekrar ürelerimizi atacağız. Bu sene biraz pahalı üremiz. Bugünlerde biraz geri geldi. 17 lira kadar çıktı. Şu anda 13'lerde, 13,5 civarında üre fiyatları. Nitrat fiyatları 8 lira civarında. Onlar da 10,5'a kadar çıkmıştı. İşte doların ve euronun düşmesiyle ilgili biraz faydası olacak diye düşünüyorum. Biz daha önceden almıştık gübrelerimizi zaten. Depolarımıza koymuştuk ama yine kaçtan almıştık? 8 bin lira, 9 bin lira civarında ürelere koymuştuk. Nitratları da 5 bin lira civarında koymuştuk yerine. Onları kullanacağız. Ama kullanmayan, almayan arkadaşlarımız var. Çok problemli oldu. İnşallah Allah verimlerden kısmaz.
Malımızı iyi verir de o arkadaşlarımız da emeklerin karşılığını alırlar. Hepimiz için alırlar diye düşünüyorum. Çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Yani inşallah bunları da atlatırız diye düşünüyorum ülke olarak. İnşallah bizi devletimiz de bununla ilgili bize yeterince şeyleri desteklerini verir diye düşünüyorum. İnşallah bununla ilgili desteklerini de devlet verir diye düşünüyorum. Tabii doların ve euronun düşmesiyle ilgili buğday fiyatlarında bir nebze gerileme oldu. Ayçiçek fiyatlarında gerileme oldu. Trakya bölgesinde 10 liraya kadar ayçiçek fiyatları 40 yağ bazında çıkmıştı. Buğday fiyatları da bu bölgede 4100, 4200, 4500'e kadar iyi buğdaylar olarak çıkmıştı ama onlar da şu anda bayağı geri geldi. Tabii devlet de un fiyatları artmasın diye 185 bin liradan un satan firmalara 2600 liradan desteklemeli buğday verdi. Tabii bunun da çok büyük etkisi oldu. Bazı firmalar hiç buğday almadık desek yeri var. Almadı yani daha doğrusu. Buna şükür en azından tutanlar bir nebze kazandı diye düşünüyorum. Ama çok birden geri geldi. Ama tekrar yerine döner mi dönmez mi tabii bilmiyorum. Şimdi üre atımından sonra Nisan, Mart gibi herhalde kök boğazlarımızı atacağız. Kök boğazlarımızda yaprak gübrelerimizi atacağız. Orada da tekrar bununla ilgili atmadan önce sizinle veya atarken bunların da çekimlerini yapacağım. Size iletmeye çalışacağım. Allah hepimizi hayırlara vesile etsin. Bol kazançlar versin, bol verimler versin inşallah. Bu sene yağmurlar genel anlamda gördüğüm kadarıyla İç Anadolu'da, Ege'de ve Marmara bölgesinde iyi yağışlar alıyoruz. Güzel yağışlar alıyoruz. İnşallah bunun sonu hayrı, inşallah iyi olur. Verimlere yansar. Bunun bir de parası olarak da verim olarak yansıyıp da bir de kilogram bazında devlet de iyi fiyat verirse bu gübrelerin, tohumların, ilaçlarımızın acısını çıkarırız diye düşünüyorum. Evet çiftçi dostları, tekrar diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bereketli yıllar diyorum. Allah kazancınızı bol eylesin inşallah. Veriminizi bol eylesin inşallah. Tekrar diğer bir videoda görüşmek üzere. Sizi son yaptığımız tillerlerle, çekimleriyle baş başa bırakın. Sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın çiftçi dostları. Görüşmek üzere.